Ben bazen derdim sen hiçbir şeyden korkmuyor musun? Gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam. Aynen böyle <laughs> ifade ederdi bana.
Cennette ne oluyor dedim. Yani cennette istediğin her şeyi yapabilirsin dedim. Yani peki sekiz kat var doğru değil mi dedim. Doğru dedi. Peki sekizinci katta ne oluyor? sekizinci katta peygamberlerimiz var dedi. yedinci katta ne var dedi. yedinci katta da şehitlerimiz var dedi. Ondan sonra biz kaçıncı katta oluruz dedi. Herkesin sevabına göre değişir dedi. Şimdi o şehit oldu. Yani biz onunla beraber yedinci katta birlikte olacağız.
Eşim terörle mücadele şubesinde görev yapıyordu. Ee, aslında iki bin yılından bu tarafa terör müca- terörle mücadele şubesinde görev yaptı ama zaman zaman görev değişiklikleri oldu. Ama en son görevi terörle mücadele şubesiydi. Aslında babası çiftçi. <laughs> Varol da çiftçilik hayatını seviyor ama onda bir gelecek görememiş. Dayısı polisti. Dayısıyla konuşuyor ve babasından habersiz müracaat ediyor. Hatta babası o zaman küsmüş, tepki bile göstermiş ama yine de her şeye rağmen iyi bir şekilde de çalışmış, sınava hazırlanmış ondan habersiz. Zaten hani fizik gücü ve sporu çok severdi. Sporun her dalıyla ilgilenirdi. Ee, o yüzden hiç zorluk çekmiyor. Hem sporda <laughs> hem de sınavda iyi bir not alarak geçiyor. Ondan sonra da Gaziantep Polis Okulu'na gidiyor artık. Benim iş ortamında o zamanlar bir gazetede çalışıyordum ben. Ee, oraya gelmişti. İlk orada tanıştık. Sonrası işte arkadaş ortamında aslında hiç öyle bir niyetimiz de yoktu ama beş altı ay böyle bir normal arkadaşlık dönemi oldu. Bir anda karar verdik. doksan beş yılı benim için hakikaten bir hayatımda dönüm noktasıdır. Güzel dönüm noktalarıydı aslında bunlar. Yani işe girmek, ondan sonra eşimle hemen o dönemde üç hafta içerisinde hem işe girdim hem <laughs> evlendim. O kadar bir telaşa yaşamıştık ki. O senenin sonunda kızımın dünyaya gelmesi. Yani doksan beş bizim için güzel bir yıldı. <laughs> iki bin yılına kadar Ankara'daydık. Daha doğrusu iki bin doksan sekiz iki bin arası askerlik görevini yaptı Kırıkkale Bahşılı ilçesinde. Akabinde hemen Hakkari'ye tayinimiz çıktı. Ağustos ayında ayrıldık Ankara'dan.
Babamın görevi nedeniyle Yüksekova ve Hakkari'de ilk birinci sınıf okudum. Daha sonra Karaman'da üç, dört, beşinci sınıfı okudum. Ortaokulu ve liseyi Ankara'da okudum. Babamın görevi nedeniyle buraya tayinimiz çıktı.
Hakkari'ye gittik, hiç bilmediğimiz bir çevreye. Evet, farklıydı. Ama tabii vatan görevi. Hani ben de severek orada görevimi yaptım. Dört yıl kaldık.
Yüksekova küçük bir yer, böyle hani büyük bir yer değil. Hmm, lojmanda zaten oturuyorduk biz orada. Babamın, babam zaten e, orada da terörle mücadeledeydi.
Sonra artık Arda doğdu. <laughs> Karaman'da. Arda doğunca bir karar vermek zorundaydık. Yani çünkü onun ailesi Niğde'de, benim ailem Ankara'da ve biz sürekli bir yolculuk halindeydik. Artık karar vermek gerekiyordu çocuklar açısından. Yine döndük Ankara'ya, <laughs> ilk görev yaptığımız yere yani.
Zaten çok fazla yüzünü göremezdik. Hani e, görev nedeniyle hani geliş gidiş saatleri belli olmazdı.
Haftanın bir günü çok zor ayırırdık çocuklara bu zamanı. Hakikaten öyleydi.
Annem bana ders yaptırırken ben yoruldum diyor artık. Ee, o da şey e, o, o çalıştırınca nedense annemle çalışırken annemle de güzel çalışıyorum ama babamla çalışmak biraz ayrı oluyor. Hani onunla çok çalışmıyorum ya dersle ilgili çok çalışamıyorum onunla. Ve en büyük rahatsızlığım da şeydi, polis olduğu için fazla yüzünü göremiyorum. Hep meşgul.
En yakın ne yapabiliriz? Kızılcahamam'a gidilebilir. Biz Kızılcahamam'da herkesin piknik yaptığı alanlara gitmeyiz. Hiç bilmediğim ormanlarda hani orada muhakkak çadırını kurar, öncelikle odunlarını, ateşini yakar. Ondan sonra o gün bir gece de olsa orada kalacağız. Yani o anı yaşamak istiyor. O geceyi orada geçirmek, o güneşin doğuşunu görmek.
Orada da çok arılar vardı. O beni çok rahatsız ediyordu. Ee, orada e, hep babam o doğada nasıl hayatta kalırsın bana onu öğretir, öğretti.
Babam olduğu sürece hani öyle bir korkum olmazdı ki zaten hani babama ben bunu hep dile getirirdim. Baba derdim hani korkmuyor musun? Hani sonuçta ormandasın ve e, tek başınasın, hiç kimse yok. Korkacak bir şey yok ki dedi. Ben varım, onu geçtim zaten dedi, buraya kimse yaklaşamaz. Ateşi yakmış, ateşi yaktık dedi, hiç kimse yaklaşamaz dedi. Yani babam gerçekten çok e, cesurdu ve e, öyle hiçbir şeyden korkmazdı.
Hatta biz onu hiçbir otele sokamadık. <laughs> Otelde kalmayı sevmiyordu. Çocuklar da tepki gösteriyor. Şey derdi bize, bak şimdi bunları yap- yapıyoruz ama sonra yapamazsınız. Yani şu anda hiçbirini yapamıyoruz. Hiç gidemiyoruz, artık hiç gidemeyeceğiz. Eve geldik. O hep bana yardım eder yemekte falan. Birlikte yemek hazırladık. Çocuklar yemeğini yedi. O arada uçaklar hızlı bir şekilde geçiş yaptı.
Özellikle babamın panik içinde olduğunu e, hissettim. Sonra babam arkadaşlarıyla konuşmaya başladı. Telefonla falan hani herkes aradı. Hani neden hani uçaklar bu kadar alçak uçuyor falan, uçak alçak uçuyor diye sordu arkadaşlarına.
Yanımıza geldi koşarak. Bu hiç hayır alamet bir şey değil dedi. Bu uçakların bu kadar alçak uçması dedi, böyle durdu.
O sırada zaten hani bir şeylerin bir şeyler olduğunu anlamıştım ama hani öyle kötü şeyler aklıma gelmedi hiçbir zaman.
Kendi amirini aradı. O arada bana işaret etti. Televizyonu aç. Televizyonu açtığımda o Boğaziçi Köprüsü'ndeki hareketliliği gördüm ben.
Ya babam hiç öyle görmemiştim. Böyle hiç bu kadar telaşlı ve panik yaptı, yapmamıştı hani ve soğukkanlıydı genellikle ama babam o gece çok çok farklıydı.
Tuhaf oldu böyle, hani telefonda tabii konuşuyor, ekranı görüyor.
İşte mermilerini falan istedi ve direkt hazırlandı. Zaten ben odamdaydım. Hani e, o panikle hani çok şey yapma, çok hani ortalıkta dolaşmak istemedim. Hani babamız, babamla annem zaten çok panikti.
Bir taraftan işte kıyafetler verdim. Hayır hayır onu giymeyeceğim dedi. Beyaz keten gömlek ütüle bana dedi. Ki Varol normalde hiç kıyafet ayrımı yapmayan bir insan. Ne verirsem onu giyinen, hele de böyle bir telaşe de hiç aramazdı normalde. Israrla onu istedi benden. Ben de hemen ütüledim beyaz keten gömlek deyince. Hani şeyde zaten hızlı hareket etmek zorundayız. <sighs> Ütüledim. Onu giydi. Mermilerini aldı. Silahını aldı. Bir taraftan da hay Allah dedi, böyle kendi kendine evin içinde hani ya dedi askere de silah sıkılmaz ki, hay Allah bu nasıl bir şey falan diye böyle söylendi. O komşunun kapısının önüne kadar geldi, orada durdu. Baktı böyle iki üç dakika. Hani o bir veda bakışıydı aslında. Çünkü normalde hani bu kadar telaşede iki üç dakika öyle durmazdı. Sonra koşarak hadi ararım ben seni dedi. Hızlıca indi.
Sonra bomba sesleri falan gelmeye başladı. Tabii çocuklar da ben de tedirgin oldum. Hani onu arıyoruz ama telefonunu açmıyor, açamıyor.
Biz Arda'dan dolayı komşumuza geçtik. Arda korkuyordu çünkü. Hani daha fazla korkmasın diye Arda hani komşumu, komşuya geçtik ve oradaydık. O gün
Ya beraber kalalım dedi o arada, hani aynı evde oturalım. Sonra Arda çok tedirgin olunca tekrar aradım. Varol dedim, Arda çok korkuyor dedim. Hani onunla bir konuşur musun dedim. Sadece bana şey dedi, hani arkadaşlarına söyle dışarı çıksınlar. İş arkadaşlarımı kastetti. Merak etmeyin yine bu şerefsizler ama dedi sabaha kadar düzelecek.
Emniyet binasını vurun. Emniyet binasını tahrip edin.
Tamam dedim. Arda istedi. Arda tabii o uçak seslerini, o an bomba atıldı zaten. Arda tam babasının ne söylediğini duyamamış.
Hatırlıyorum ama sadece bomba patlamaları yüzünden bir kelime duydum, o da korkma. Orada hep bomba patlıyordu. O yüzden sadece korkma kelimesini duydum.
telefonu kapalıydı ve ilk başta biz şey düşündük. Acaba hani e, jammerlardan dolayı mı ulaşamıyoruz? Hani ve süre o, o sırada bomba atılıyordu.
Hiç telefonunu açmayınca biliyorum yoğunsun ama dedim, hani sadece iyiyim yaz, sadece iyiyim yaz. Sürekli WhatsApp'tan bunu yazdım. Çünkü belki elli kere aradım açmadı. Sonra sabah beşti. Artık emniyetin bütün birimlerini aramaya başladım. Bütün şubelerini. Hiçbiri açmadı.
En son sabah altıda eve geldiğimizde hani baba, annem şey dedi, annem hani Tutku dedi yavaş yavaş hani babanın tişörtlerini ütüle. Hani o belki bir iki ay gelmez, hani emniyette kalmak zorunda kalır. Ee, ki babam gerçekten hani öyleydi de babam.
Beni e, Numune Hastanesi'ne bakalım diye götürdüler. Ben de bir hani adliyede çalışan biri olarak tabii ki oradaki o süreci bildiğim için hemen e, masaya şöyle göz ucuyla baktım. Daha onlar göstermeden o listede adını gördüm en başta. Zaten orada artık her şeyin bittiği noktaydı yani.
Akşama kadar oradaydım, adli tıptaydım. Ama insan ne yaptığını bilmiyor. Sadece ağlıyorsunuz. Yani o an çocuklarınızı yanınızda istiyorsunuz. Etrafınızı göremiyorsunuz. Yani öyle bir duygu. Aslında çok insan var ama yalnız gibi. Yapayalnız hissediyorsunuz. Hani eliniz, kolunuz, kanadınız. Hani her şeyiniz bir anda yok olmuş. Sanki yapayalnız kalmış gibi o dünyada. Bir bomba atıldığında inanın o bombanın sesiyle her biri bir yere savrulmuş. O sesle bile. İkinci bomba atıldığında su basmış onların olduğu yeri ve oradan hani çıkmak zorunda kalmışlar. Çıkarken de şey diyorlar, hani iki gruba ayrılıyorlar. Birimiz sağ taraftan bir grup, bir grup sol taraftan çıksın diyorlar. Çıkarken arkadaşının anlattığı bana işte çelik yeleği bana giydirin demiş. O büyük bir silah ama ismini bilmiyorum tabii onun. Onu siz bana verin diyor ve çıkıyor. Arkadaşları arkasında, o kendi grubuyla çıkan arkadaşları tam böyle bazı arkadaşları karşıdan karşıya geçmiş. Bazısını işte eşim görüyor, helikopterin ateş edeceğini görüyor. Arkadaşlarını itiyor arkasına. Çekilin demiş. Onları böyle arkasında itiyor. Kendisi orada o helikopterin ateşiyle zaten. Hani helikopteri görüyor artık, nişan alır gibi bir şey olmuş. Yani uzaklaştırma anlamında tabii ki o da helikopteri vuramayacağını anlamıştır ama nişan almak istemiş. O arada arkadaşlarını çekilin diye eliyle itince birdenbire toz duman oldu diyor ortalık. Varol abi orada şehit oldu dediler. Sol tarafına geliyor işte şarapnel parçaları.
Beni tek güzel şey, ya babam benim üniversite, hangi üniversiteye gittiğimi bilmiyor. Bilmiyordu.
Önceden ben de derdim ya insanlar nasıl dayanıyor ki? Ama Allah işte öyle bir dayanma gücü veriyor.
Ee, Allah soğukluğunu gerçekten veriyor. Ben bunu hissediyorum. Bunu yaşıyorum da zaten. Soğukluğunu gerçekten veriyor.
Özellikle Arda'ya.
Oğlum dedim, yani e, önce baban yaralı dedim. Öyle deyince çok canı yanmıştır dedi Arda. Sen gördün mü dedi, canı acımıştır dedi falan. Yok oğlum dedim, acımamış canı. Sen hani biliyorsun babanı dedim. Hiç öyle yaraya falan aldırmaz. Yok anne acımıştır, acımıştır, o silah şeyi yarası acıtır insanı dedi. Sonra dedim oğlum hiç canı acımadan şehit olmuş. Gözleri doldu, akıtamadı bile yaşını, biliyor musunuz? Kanepenin üzerinde üç gün geçirdi Arda. Üç gün. Bir şey yiyemedi, bir şey konuşamadı. Sadece anne su, anne su, bu kadar.
Yani hiç aklımıza bile gelmedi babamın şehit olacağı, hiç, hiç aklıma gelmedi hiç.
Artık kabulleniyor çocuk da. Ama tabii başka çocuklar gibi olmuyor onların hayatları. Daha olgunlar.
Acaba nasıl bir eğitim alacaklar, ben nasıl hani bunu sürekli dile getirirdi ama şu an onun sayesinde iyi bir eğitim alıyoruz. Ve bütün dilekleri gerçek oldu. En önemlisi bu. Buradan ona layık bir evlat olacağım. Ve gayet güzel bir mesleğim olacak.
Ee, nasıl desem, vatan için her şey yapman gerekir. İsterse silahın olmasın, vatan için siper ol yeter.
Darbeyi gerçekleştirmek isteyen insanlar, insan bile diyemiyorum. Gerçekten çok şey. Onların Allah katında da ve hukuk, hukuk devletinde de, devletin de cezalarını vereceğini eminim ve buna sonsuz güveniyorum.